Haklı da biz polisiz kızım. İşimize haksızlık edecek bir şey yapmadık. Tamam mı? Yani daha önce de söyleyebilirdik. Ama bugün yaşadığımız ne varsa hepsini bir kere daha yaşamış olurduk o kadar.
Amirim, Hümeyra Karabulut'un diğer köstebek olduğunu benden gizlemeniz.
Bahar, kişiselleştirecek bir durum değil bu. Siz Kaan'la arkadaş oldunuz. Hümeyra'yı tutuklasaydım Kaan bunu öğrenecekti. İş bozulacaktı. Ya da başta sen olmak üzere herkesten saklayacaktım. İş yürüyecekti. Annesi söylememiş. Ben niye söyleyeyim? Sana daha önce de anlattım. Benim işim trajediyi açığa çıkarmak değil. Ben bu zarfı niye verdim sana? Bu itiraf niye sende? Bana bir şey olursa al bunu, işe devam et diye. Tamam. Hatalı gibi görünebilir. Ama işi yürütmek için bir çare bulmam gerekiyordu. Bir çözüm lazımdı.
Haklısınız amirim. Kaan, tartışmalarımız beni etkiledi. Ama diğer yandan sizden öyle öğrendim. Gizli saklı şeyler yapıyorsunuz. Yani benden gizlediğiniz başka bir şey var mı?
Tamam. Bir polis olarak bunları sorman gerekiyor, tamam.
Var mı?
Yok, var. Yok.
Bir polis olarak benim de yapmam gereken bir şey daha var. Hastalığınızı da gizliyoruz.
Rapor mu edeceksin?
Etmeli miyim?
Benim bu konuda sana bir telkinim, ricam, zorlamam söz konusu bile olamaz. Ayrıca bugüne kadar gösterdiğin anlayış ve nezaket için de teşekkür ederim. İstiyorsan rapor edebilirsin. Ne gönül koyarım ne seni suçlarım. Ama işimize devam edelim. Sen de bir polis olarak yapman gereken şeyi düşün, en doğrusunu yap. Bir de Allah rızası için şu zarfı kimsenin bulamayacağı bir yere sakla. Kaan her şeyi biliyor. Öğrendi demek için bari telefon edebilirdim. Onu bile yapamadım, kusura bakma.
Bu hayatta en çok korktuğum şey başıma geldi Cemal. Kaan geldi, saydı, döktü, çekti gitti. Şunu söylerim, böyle söylerim diye hesaplar yaparken ben hiçbir şey söyleyemeden çekti gitti. Hiçbir şey diyemedim.
Bu olacaktı. Çocuk haklı. Ne desem boş zaten. Ne desen kesmeyecekti.
Ya dönmezse? Ya bir daha benim yüzüme bakmazsa?
Döner. İlla ki dönüp devam etmek isteyecektir. Çocuk konuşkan biri. Konuşmadan kendini iyileştiremez.
Geri döner değil mi? Gelir. Geri.
Gelir Hümeyra, gelir. Seni biliyor, halkayı biliyor. Yaşanmışlıklar var. Ölçecek, biçecek. Kaan önde duran, meydan okuyan, bodoslama giden, delisi dışarıda bir çocuk. Biliyorsun.
Biliyorum.
Son sözü. En güzel sözü söylemek isteyenlerden. Öyle durayım, düşüneyim, mantık yürüteyim. Öyle biri değil. O sonradan düşünecek. Sonradan dertlenecek. Bırak biraz kendiyle kalsın.
Sağ ol Cemal. Sağ ol.